Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak ve Suriye'deki PKK/YPG/YBŞ terör örgütüne ait hedeflere 20'den fazla hava harekatı düzenlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ın kuzeyi Sincar, Mahmur Kampı hattı ve Suriye'nin kuzeyi Karaçok ekseninde yuvalanan PKK/YPG/YBŞ terör örgütüne ait hedeflere 20'den fazla hava harekatı düzenleyerek yok etti. Yerel kaynaklar, çok sayıda teröristin öldüğünü rapor etti. Türk savaş uçakları Suriye'nin kuzeyindeki 4 noktaya hava harekatı düzenlerken, hava harekatında Suriye'nin Derik bölgesindeki elektrik santralinin vurulduğu iddia edildi. 181. Pars Filo tarafından düzenlenen hava harekatında etkisiz hale getirilen teröristleri almaya giden PKK-YPG terör örgütü üyeleri de vuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait silahlı insansız hava araçları Mahmur kampında 160 kilometre derinlik yer alan PKK-YPG terör örgütüne ait hedefleri vururken, Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçları da eş zamanlı Sincar'daki PKK-YPG terör örgütüne ait hedefleri vurdu. Düzenlenen hava harekatında terör örgütüne ait eğitim kampı da vurularak yok edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı geniş çaplı hava harekatı sonrası onlarca üyesini kaybeden terör örgütü paniğe kapılarak, yardım için yalvarmaya başladı. PKK terör örgütünün sözde yöneticilerinden Remzi Kartal, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava saldırıları sonrası konuşarak, Kürdistan'ın dört bir yanında halkımız saldırılar karşısında harekete geçmelidir. Tüm halkımız topyekün ayağa kalkmalı ve faşizmin çöküşünü hızlandırmalı diyerek ağladı. Türk ordusunun hava saldırısı sonrası örgütün Yezidi Komünist kanadına bağlı bir ajansın ifadesiyle son 2 yılın en acımasız ve ağır hava saldırısı olduğu belirtildi. Yerel kaynaklar, Türk savaş uçaklarının Mahmur bölgesindeki PKK kamplarını 7 kez bombaladığını, Şengal Dağı'ndaki Babşilo, Çilmiran ve Ber bölgelerinde bulunan PKK kamplarının da onlarca kez hava saldırısı ile vurulduğunu kaydetti. PKK-YPG terör örgütünün çok sayıda militanı kaybettiği belirtilirken, kırmızı listede bulunan bir terör örgütü üyesinin de etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği hava harekatına çok sayıda F-16 ile birlikte Bayraktar TB2, Anka ve Akıncı Taarruzi insansız hava aracının katıldığı kaydedildi. Kuzey Irak ve Suriye'ye yapılan hava harekatına Milli İstihbarat Teşkilatı koordinesinde Anka Silahlı İnsansız Hava Aracı, Bandırma Silahlı İnsansız Hava Aracı üssünden Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı, gözlem keşif amaçlı Bayraktar TB2, Amasya, Malatya ve Diyarbakır jet üslerinden F-16 savaş uçaklarının katıldığı belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı ise sosyal medya hesabından hava harekatına ilişkin çok kısa bir açıklama yaptı. Savunma Bakanlığı yaptığı paylaşımda, teröristlerin inleri başlarına yıkılıyor, dedi. Bakanlık daha sonra yaptığı detaylı açıklamasında, terör örgütüne yönelik Kış Kartalı Harekatı başlatıldığını duyurdu.
Açıklamada, PKK, KCK, YPG ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek, Irak ve Suriye kuzeyinden halkımıza ve güvenlik güçlerimize yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğimizi sağlamak maksadıyla, Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda, Irak ve Suriye kuzeyinde bulunan ve teröristler tarafından üs olarak kullanılan Derik, Sincar ve Karacak bölgelerindeki terör yuvalarına karşı Kış Kartalı Hava Harekatı icra edilmiştir. İcra edilen Kış Kartalı Harekatı'nda, ülkemizi, milletimizi ve hudut güvenliğimizi tehdit eden teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel, mühimmat depoları ve sözde karargah ve eğitim kampları hedef alınmıştır. Harekatın planlama ve icrasında, sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunması konusunda azami hassasiyet gösterilmiştir. Büyük oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan harekat sonrası tüm uçaklarımız emniyetle üslerine dönmüştür. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edilecektir denildi.